iki bin yirmi beşe çok güzel girdik. E, yoğunluklarımız çok e, güzel bir şekilde devam ediyor. Otelimize çok e, iyi bir şekilde, e, yoğun bir şekilde rağbet görüyoruz. Çermik'te yaptığımız reklamlardan ve yaptığımız tanıtımlardan dolayı, yaptığımız haberlerden dolayı e, tekrardan dediğim gibi yoğun bir rağbet görüyoruz. E, Çermik'i sağlık turizmi tanıtımı e, yönünde kararlıyız ve istikrarlıyız. E, Çermik'imizi e, sağlık turizmine kazandıracağız inşallah. Daha daha fazla misafir, daha fazla insanımızı ağırlayacağız. Diyarbakır'ımızı ziyaret eden turistlerimize de sağlık turizmini tanıtacağız. Onları Çermik'imizdeki termal otelimize, termalimize inşallah getireceğiz. İnşallah onları güzel bir şekilde ağırlayacağız. Tüm turistlerin dikkatini sağlık turizmine çekmiş olacağız.
Çermik'e, Kaplıca'ya geldim. Torunumla, damadımla, kızımla geldim. Güzel, çok güzel. Tabii iyi geli, şifadır. Şifa kaynağı. Kış vakti işte her yumuşacık oldu. Bütün kemikler yumuşadı.
Eşimde egzama vardı. Çok fazla egzaması vardı. Elinde sürekli o kadar artıyordu ki kanamalar çıkıyordu. Geldik, bir hafta burada kaldık. Eşimin egzamalarından eser kalmadı. Onun için burayı hep öneriyorum. Yani kim gelip görürse şifasını da alır. Her şekilde öneriyorum.
Tam otel diye bir otele geldik. Otele soracağız.